Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle simit poğaça yapalım. Bunun için malzemelerimi sırasıyla eklemeye başlıyorum. Şimdi yoğurma kasemin içine bir tane yumurtamı koydum. Şöyle yumurtamı çırpıyorum. Bir su bardağı ılık suyumu da koydum. Bir paket kuru mayamı da ilave ediyorum. Ve bunları şöyle çırpacağım. Bir çorba kaşığı şekerimi de koydum. Şöyle şekeri eriteceğim. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bir su bardağı sütümü de ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Bu hazırlamış olduğum sulu karışımın içine 4 su bardağı unumu azar azar ilave edeceğim. Gerekirse tekrar un kullanacağım. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edeceğim arkadaşlar. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru üzerine örterek şöyle mayalanmasını sağlayacağım. Şöyle tezgahımın üzerine biraz un serpeceğim. Şimdi hafif şöyle toparlayacağım. Şimdi hamurumu şöyle böleceğim. Yumuşak bir hamur elde ettim. Şöyle şimdi bunları kesiyorum. Bezeler haline getireceğim. 2 çorba kaşığı pekmezin içine 1 su bardağı suyu karıştırdım. Pekmezin suyla iyice açılmasını sağladım. Şimdi bunu şöyle alıyorum. Şöyle 1 su bardağı kavrulmuş susamımı da koyuyorum şöyle. Şöyle iyice bezemi şöyle açacağım elimle. Şuradan hafif çizikler atacağım.
Biraz şu ortasına lor peynirinden koyacağım. Şöyle katlayacağım. Evet. Şöyle şekil verdim. Poğaçalarımın şekil verme aşamasını bitirdim. Şimdi pekmezime ve susamıma batırarak tepsiye yerleştireceğim. İlk önce pekmeze, sonra susama batırıyorum. Evet, tepsimi tamamlamış oldum. 180 derecelik ısıda 30 dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Şu şekilde bakalım. Arkalı önlü, nefis oldu. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.